Herkese merhaba dostlar. Yeni bir kanlıca mantarı videosuyla herkese hoş geldi. Şöyle güzel bir kanlıca mantarı bulduk. Tamam, videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri tümünü açmayı unutmayalım. Yani videoyu beğenmek bizim için önemli. Videomuzu beğenelim. Aa, kurtlanmış mantar. Şimdi bak, kurtlanmış mantar bu şekilde olduğunda zaten belli oluyor mesela. Bak sapından bile, içi bile belli zaten. Kurt oldu belli. Şimdi böleceğim bunu ortadan ikiye. İç kısmı kurtlanmış sadece. Bak sap kısmı kurtlanmış, diğer taraflar sağlam. O yüzden şu şekilde kesebiliriz. Ama buraya kadar kurtlanmış bu. Tamam, bunu da bu şekilde kesebiliriz. Bakalım içi var mı sıkıntı. Şurada da bir şey var gibi. Tamam, buraları temiz. Bunları alacağım. Bu iki parçayı alacağım. Yerleri dursun yani. Kanlıca mantarı zaten çok hızlı bir şekilde kurtlanan bir mantar türü. O yüzden yani dursa bile kurtlanıyor yani. Olduğu yerde kurtlanabilir. Çok hızlı bir şekilde kurtlanan bir mantar. Videomuzu beğenelim. Videolarımıza çok az beğeni geliyor. Yani beğeniler düşük olunca videolar fazla izlenmiyor. O yüzden video beğenisine bir çökelim. Öncelikle videomuzu beğenelim. Aramızda kanala hala yani %99'luk bir kesim hala kanala abone olmuyor ama izleyen taraf bayağı var. Ama %99'u abone olmuyor neredeyse. Direkt izleyip geçiyor. Videomuzu beğenelim, kanala abone olalım. Bakıyorum başka mantarı var mı diye. Çevre. Ama başka mantar şu anlık gözükmüyor. Genellikle bak şunlar şu otların diplerinde olur. Daha çok oralara bakıyorum ben. <clears throat> Vay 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 vay. Güzel bir kanlıca mantarı buldum. Gerçekten güzel bir tane. Kurtlanmamışsa yani alacağım bu mantarı. Ben kesimini yapıyorum. Oo, mükemmel. Mükemmel bir mantar.
Bakalım yanında veya çevresinde var mı başka? Öyle bir bakalım bakayım var mı yanında başka? Sanırım yanında başka yok. Hava biraz soğuk sanki ya. Rüzgar esiyor. Aslında güneşli hava. Yani rüzgar estiği için biraz soğuyor. Ama biraz da şöyle bir 1-2 saat daha geçtikten sonra gün tamamen, güneş tamamen yukarıya çıktıktan sonra hava biraz daha ısınacaktır. Yani hava biraz soğuk ya. <clears throat> Bakalım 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 var mı? Yağmur yağmıştı aslında. Çok az bir şey yağmur yağmıştı. Az bir şey yağdı, çok yağmadı. Yani yeni mantarların çıkma ihtimali var ama incelememiz lazım. Bakalım bakalım. Bak şurada taze, daha yeni çıkıyor. Küçük bir tane. Hemen bunun kesim işlemini yaptım. Gayet güzel. Güzel bir mantar aldık oradan. Bakalım başka var mı? Çevresinde veya aşağıda veya yukarıda. İyice bakmak lazım. Var mı orada? Yok. Başka nerede? Ama biraz daha yukarıya bakacağım. Yan taraflara falan. İyice bir baktıktan sonra aşağı kısımlarda inebilirim. Bak bu mantar ne ya? Her yerde bundan var. Vay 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 vay. Üstüne bastık yanlışlıkla. Gayet de güzel bir mantardı. Bayağı da güzel. Gayet güzelmişti ya. Üstüne basmak biraz kötü oldu.
İşte şu parçayı da alacağım. Parçayı da alayım. Bunlarda bir şey yok zaten. Burada da mı var dedim mi? Başka mantarmıştı. Yanında bir yerde var mı diye bakacağım. Bunun yanında. Kanlica mantarının yanında illaki mantar oluyor ama bu sefer göremedim. Bakalım bakalım. En son gitmeden bir su içeyim ya. Susadım bu arada. Bakalım şu kenar kısımlara bakacağım şimdi. Var mı? Yok gibi gözüküyor ama. Ya mantar çok azaldı ya. Bulması çok zor oluyor artık. Mantar çok azaldığı için bulması çok zor. Bir iki tane buluyorum ya. Vay vay vay. Ya hiç göremezsin ha bunu. Çok zor bir yerde çıkmış. Gözükmeyecek bir yerde. Yani mesela yukarıdan aşağı inerken çok küçük gözüküyordu. Zaten ben kendim açtırdım yani. Çok küçük bir şekilde gözüküyordu. Bu şekilde aldım. Ama bunu da kovamıza koyalım. <clears throat> Aha, yanında da bir tane de var. Yanında bir tane daha var. Hemen onun kesmişini hemen yapalım. Hemen onu da alalım. Evet, güzel. Bunu da kovamıza koyalım.
Bakıyorum hala mantar yok. Şurada bir tane mantar kesmiştim, bir dakika onu bir şeye bakacağım. Bakayım her yerimiz sıkıntılı onun. Aynen öyle. Ha, ondan bir şey olmaz artık. Neyse en son o taraflara bakarım. Şimdi aşağı tarafa doğru bakacağım. Biraz bir su içeyim. Suyumu içtikten sonra aşağı kısımlara doğru ineceğim. Hatta suyu yanıma da alabilirim. Bakalım duruma göre ilerleyeceğiz. Suyu bulduk sonunda. Cebime koyacağım suyu ya. <clears throat> Yanımda lazım olabilir. Şimdi yolumuza devam edelim ya.
Aa, burada şu mantarlardan var. Bunlar da yeniyor bu arada. Bilmeyenler için. Ama pek fazla yok gibi. <clears throat> Bunlar burada kalsın, en son alacağım. Şöyle burada bir tane tek bir tane mantar var. Küçük bir tane çıkmış. <clears throat> Videolarımızı beğenelim. Videolar az beğeni geliyor. Herkes videolara bir like'larımızı atalım ya. Kanal daha küçük. Like'lar az geliyor. Yani videolarda daha fazla kişiye gösterilmiyor, o yüzden like'larımızı atalım. Beğenelim videoyu.
Oha, burada bile mantar yoksa. Allah, burada bile yok herhalde. Hani burada olması lazım normalde. Her zaman oluyordu burada. <clears throat> Bir tane varmıştı. Üstüne basmışlar ya. Oo, bir tane çıkmış. Tek bir tane çıkmış şurada. Taze, daha yeni çıktı. %100 yeni çıktı bu. Onu kovamıza koyalım hemen. Yanında arkasında bir yerde var mı? Yok herhalde. Tek bir tane çıkmış. Küçük küçük çıkmışlar şurada. Aa, keserken parçaladık biraz. Bir tane de burada var. Küçük bir tane. Şu var mı?
<clears throat> Başka mantarı bulamadık. Ha, bu mantarı kim sökmüş burada? Yani bunda bir şey yok ya. Şurada da var iki tane. Küçük. Güzel kovamıza koyalım bunları. <clears throat> Başka yok herhalde.
Mantar kalmamış ya.